Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız Popüler Tarih programımızın bugünkü bölümünde gerçek hayatı hakkında pek az şey bilinen Rumeli Efesi Debreli Hasan'dan söz edeceğiz. Drama Köprüsü isimli Rumeli türküsüyle hafızalara kazınan bu halk kahramanı hakkında çağdaş Türk edebiyatçılarımızdan Akın Üner'in kaleme aldığı romanın ön sözünde yer alan değerli bilgilerden yararlanarak hazırladığımız programımızı izlerken kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Türk kültürünün karakteristik özellikleri vardır. Mesela Balkan kökenliler ekseri kendi kökleri Karamanoğulları Beyliği'ne dayandırırlar. Tarihi gerçekler hatırlatıldığında ise çoğunlukla olsun, Balkan kökenlilerin hepsi olmasa dahi bizim soyumuz Karamanoğullarına iner cevabını verirler. Benzer biçimde birçok Balkan göçmeni ataları oldukça uzaklardan göç ettikleri halde kendisini Selanikli olarak tanımlar ve hemşehrisi kabul ettikleri Atatürk'e derin bir saygı besler. Rumeli göçmenleri için ortak değerlerden birisi de Rumeli türküleridir. Hemen hepsi yaşanmış olaylar için yakılan Rumeli türküleri, hüzün ve neşeyi aynı anda içinde barındıran ve genellikle hayata meydan okuyan ezgilerdir. Önemli bir bölümü kendine özgü bir halk oyunu eşliğinde söylenir. Bu türkülerin en ünlülerinden birisi hiç şüphesiz Drama Köprüsü'dür. Balkan göçmenleri tarafından çok sevilen bu türkü birçokları tarafından yarı şaka yarı ciddi, adeta ikinci milli marş olarak kabul edilir. Türkünün kahramanı olan Debreli Hasan hakkında birçok çelişkili ifadeye rastlamakla birlikte bin sekiz yüz yetmiş ile bin dokuz yüz yirmi beş arasındaki bir dönemde böyle bir şahsın gerçekten yaşadığı konusunda çok geniş bir kabul bulunmaktadır. Tarih bu denli yakın olunca onun hakkında yazılı kaynaklarda veya sözlü anlatımlarda birçok bilgi ve belgeye ulaşılması beklenir. Nitekim aynı tarihlerde Ege bölgesi başta olmak üzere yakın coğrafyada daha çıkmış Çakırcalı Mehmet Efe, Yörük Ali Efe ya da Alanyalı Molla Ahmet Efe gibi isimlerin hayat öyküleri büyük ölçüde bilinmektedir. Ancak söz konusu Debreli Hasan olunca hiçbir yazılı kaynakta bir belgeye rastlanmıyor. Sadece sözlü kaynaklardan kahramanımız hakkında bazı bilgiler edinilebiliyor. Ancak bu bilgiler de büyük çelişkiler içerdiği için somutlaştırılamıyor.
Balkan halk kültürü odaklı yazdığı romanlarla tanınan ve Debreli Hasan üzerine yazdığı kitapla bir kez daha hayranlığının karşısına çıkan Akın Üner, saha araştırmalarında Debreli Hasan ile akraba olduklarını beyan eden çok sayıda aile ile karşılaştığını söylüyor. Garip olan bu aileler arasında en küçük ortak noktanın bulunmayışı. Sivas, Samsun, Niğde, Bursa, Kocaeli, İzmir, Tekirdağ, Edirne, Adapazarı, Manisa gibi birçok ilde kendilerinin Debreli Hasan ile aynı soydan geldiğini ifade eden kişiler yaşıyor. Samsun'un Tekkeköy, Bafra, Alaçam, Havza ve Vezirköprü ilçelerinde Debreli Hasan ile ilgili çok sayıda akrabalık iddialarına rastlanabiliyor. Bu iddia sahiplerinin bir kısmı meslek hayatlarında başarılı, yüksek tahsil görmüş, sözü makbul, dinlediklerini akıl süzgecinden geçirebilen ve bu nedenle ciddiye alınması gereken insanlar. Ancak ne kadar gariptir ki kendi içinde tutarlı gibi görünen öykülerin bile birbirlerini doğrulamaktan çok uzak olduğunu görebiliyoruz. Anlatılanlara baktığınızda bazıları türkünün kahramanının Makedonya'nın Debre kazasında, bazıları ise Selanik'in Kayalar bölgesinde yer alan Debre köyünde doğduğunu söylüyor. Önemli bir bölümü de türkünün kahramanının aslında Debreli olmadığını iddia ediyor. Bunu ifade edenler eğer haklıysa türkü yanlış söyleniyor. Doğrusu At Martini Debreli Hasan değil, At Martini de Bre Hasan olmalı. Yani Rumeli Türkçesiyle söyle Hasan ya da anlat Hasan manasına gelen bir söyleyiş söz konusu. Ancak bu görüşte birleşenlerin türkünün kahramanının gerçekte nereli olduğu hususunda anlaşamadıkları da bir gerçek. Kimisi Drama'nın küçük köyünü, kimisi Kavala'nın Çağlayık köyünü, kimisi Drama'nın Kozluca köyünü adres gösteriyor. Hatta Debreli Hasan'ın Arnavut kökenli olduğunu iddia edenlere, Kızancığı Karakedinin ise Rum kökenli ya da Afrika kökenli bir Osmanlı vatandaşı olduğunu söyleyenler bile tespit edilmiş. Kısacası Balkan göçmenleri Debreli Hasan'ı çok seviyor. Ona derin bir hürmet besliyor, kendi ailesinden kabul ediyor. Onu bir halk kahramanı olarak yüreklerinde bir yere koyuyor. Ancak gerçek kimliği konusunda uzlaşma bulunmuyor. Durumu örneklerle anlatmaya çalışalım.
Bafra'nın Selemelik köyünde doğmuş Münire Yılmaz ondan Hasancık Dayı diye bahsediyor. Aile içinde anlatılanlara bakılırsa türkünün kahramanı Draman'ın Karasu Irmağı kıyısındaki bir yörük köyü olan Küçükköy'ün Çiftlik mahallesindenmiş. Dönemin muhtarı Salim Ağa'nın dayısı olduğu söylenen kahramanımız sevdiği kızı elinden alan ağayı öldürüp dağa çıkmış. Aynı köyden göç edenlerin bir bölümü de şu anda İzmir ve Akhisar çevresinde yaşıyor. Münire Hanım ise Hasancık'ın yeğeni olan Salim Ağa'nın kızı Hayriye Hanım'ın torunu. Münire Yılmaz, ailesinin Akhisar'da yerleşmiş koluna bakılırsa küçük dayısının milli mücadeleye katıldıktan sonra Mısır'a yerleşip çoluk çocuğa karıştığını söylüyor. Ancak öykünün bu kısmının izaha muhtaç olduğu konusunda kendisiyle hemfikiriz. Diğer önem verdiğimiz aile öyküsü ise çok daha farklı bir coğrafyadan geliyor. Kaynak kişi Emel Bingöl Kefeli hanımefendi bir mimar. Mübadelede Kesriye ya da Rumca adıyla Kastorya kentinin Hurpişte köyünden Niğde merkeze iskan edilmiş bir ailenin torunu olan Emel Hanım, dedesinin anne, annesi Fatih Hanım'ın öykümüzün kahramanının kız kardeşi olduğunu söylüyor. Küçüklüğünde Fatih Hanım'ın elinde büyüyen kaynağımız, büyük ninesinin koyu bir Rumeli şivesi konuştuğunu ve Türkçe olmayan bazı kelimeleri de cümle içinde sıklıkla kullandığını anlatıyor. Muhtemelen Bektaşi menşeili ve Arnavut Türk karışık bir kökenden geldiklerini söyleyen Emel Hanım, dedesinin askerlik yıllarından sonra Ankara'ya taşınarak müteahhitliğe başlamasından sonra Niğde'deki geçmişinden koptuklarını üzülerek ifade ediyor. Emel Bingöl Kefeli'nin şahitliğine göre Debreli Hasan evin tek erkek çocuğu imiş ve kız kardeşleri değişik köylere gelin gittikleri için mübadele ile Niğde, Aksaray, İzmir, Silivri ve İstanbul gibi değişik vilayetlere dağılmış. Aradan geçen uzun yıllar aile bağlarını fazlasıyla koparmış. Emel Hanım İstanbul'a yerleşen ve bin dokuz yüz elli dörtte vefat eden bekar kız kardeşin büyük bir miras bıraktığını söylüyor. Bu mirasın aslında Hasancık dayının dağda bulunduğu yıllarda edindiklerinden kaynaklanma olasılığının yüksek olduğunu düşünüyor. Zira bekar ve hiçbir iş yapmayan bir kadının İstanbul'da bunca mülk edinmesi gerçekten izaha muhtaç. Araştırmacı yazar Akın Üner'in Emel Bingöl Kefeli Hanım'ın şahitliğine önem vermesinin bir sebebi de Samsun'un Çırakman köyünde yaşamış ve iki bin on sekizde vefat etmiş Ahmet Çavuşoğlu'nun da Debreli'nin aslında Hurpişte köyünden olduğunu anlatması.
Birçok Debreli Hasan öyküsünü anlatan rahmetli Ahmet Çavuşoğlu'nun Hurpişte diye ifade ettiği köyü eski haritalarda uzun zaman bulamamış. Çünkü bu köy haritalara Rupişte diye geçmiş. Malum Rumeliler H harfini pek kullanmazlar. Samsunlu bir yaşlının anlattıklarıyla onu hiç tanımayan Niğde kökenli bir mübadilin birbirinden bağımsız anlattıklarının benzeşmesi ise kayda değer. Bu arada Hurpişte'nin Kayalar'daki Debre köyüne çok da uzak olmadığını, bu köyle kız alışverişi yoluyla akrabalık kurulmasının pekala mümkün olduğunu da belirtmeden geçmeyelim. Debreli Hasan öyküsünün düğümlendiği bir yerde Kozluköy. Samsun'un bazı köylerinde Debreli Hasan'ın Drama Kozluköylü olduğu söyleniyor. Türkünün burada söylenen bir varyantında da Drama Köprüsü'nden Kozluköy Köprüsü diye bahsediliyor. yüz beş yaşında Bafra'da vefat eden Drama Pürsiçan mübadili Hasan Hüseyin Erdoğan'ın şahitliğine bakılırsa Debreli Hasan'ın bu köyde bir sevdiği kız varmış. Yunan kaynakları türküde geçen Drama Köprüsü'nün Kozluköy'e çok da uzak olmayan Nusratlı yakınlarındaki tarihi su kemeri olabileceğini iddia ediyor. Gerçek Drama Köprüsü'nün başka bir yerde olduğu kanıtlanmadığı sürece bu iddiayı ciddiye almak lazım. Türküdeki gibi dar bir yapısı bulunan su kemeri muhtemelen Romalılar zamanında yapılmış ve fonksiyonunu yitirdiği için asırlardır kimse bir tas su içemiyor. Yine Samsunlu mübadil kökenli emekli bankacı Ali Diricansa dedesinin halası Hacer Hanım'ın türküde adı geçen Kara Kedi'yi evlatlık verildiğini anlatıyor. Hacer Hala Samsun'un Vezirköprü ilçesi Tekkekıran köyünde vefat ettiği ve onun neslinden gelenler bu öyküyü doğruluyor. Tekkekıran köyü mübadelede Kavala'nın Sarışaban kazası Çağlayık köyünden mübadele edilmiş. Yine aynı köyden gelenlerin yaşadığı Samsun'un Tekkeköy ilçesi Aşağı Çinik beldesinde kendilerini kara kediler olarak tanımlayan bir aile yaşıyor. Kara Kedi Efsanesi isimli bir kitabı da olan rahmetli Refika Dural bu aileden geliyor. Onun yeğenleri Oktay Ergör ve Halil İnci'nin de tekrar ettiği bir iddiaya göre Kara Kedi ile Debreli Hasan aslında aynı kişi. Zira ikisinin adı da Hasan'mış. Kara Kedi ile akraba olduklarını söyleyen ve onun aslında Afrika kökenli bir Osmanlı vatandaşı olduğunu iddia edenler de var.
Ancak kara kedi ünvanını ten rengine bağlayan bu vatandaşlar aile öyküsünün kara kediye dayandığını kanıtlayacak kadar bilgiye sahip değiller. Öykünün izlerini takip eden Çağlayan kökenli Hasan Akınözel, Debreli Hasan çetesi hakkında birçok detayı sözlü tarih çalışmalarıyla derledi ve türkü hikayesinin yoğunlaştığı Sarışaban, drama, Kavala üçgenini dolaşarak ipuçlarını toplayan bir başka isim oldu. Bu konudaki önemli bir kaynak ise eski Sarışaban Belediye Başkanı ve Yunan Parlamentosu'nun aynı tarihlerde milletvekilliğini yapan Kobakizade İsmail Hakkı Bey'in yayınlanmış hatıratlarıdır. Burada Debreli Hasan ismi hiç geçmemekle birlikte dönemin olayları, milis çeteler ve bazı gerçek kişilerden bahsedilmektedir. Akın Üner'in kaleme aldığı Debreli Hasan isimli romanda ismi geçen karakterlerin bir kısmı tarihi birer kişilik olarak gerçekten yaşamış isimler. Buna karşın bazı karakterler kişiler dışında romana kaynak teşkil eden aile öykülerinden yararlanarak kısmen benzetilmeye çalışılarak isimlendirilmiş. Romanda geçen yer isimleri ise tamamen doğru ve gerçekten var olan mekanlar. Hasancık hakkında yazılı belgelerin olmaması çeşitli şekillerde izah edilebilir. Yörenin kısa süre içinde Türk, Bulgar ve Yunan idareleri arasında el değiştirmesi, bölgede okuma yazma oranının o yıllarda düşük olması, mübadele sırasında izlerin silinmesi gibi sebepler ilk akla gelenler. Öte yandan bir iddiaya göre askerde yaşadığı bir sorun nedeniyle dağa çıkan kahramanımızın o tarihlerde çok yaygın olan ve önceleri İttihatçılar, sonraları ise Teşkilat-ı Mahsusa ile birlikte hareket eden bir milis güçten olması ihtimali küçümsenmemeli. Belki de bu yüzden resmi kayıtlarda adına rastlamıyoruz ve mübadeleden sonraki hayatı hakkında elle tutulur bir bilgiye ulaşamıyoruz. Balkan kökenli çok sayıda ailenin Debreli Hasan'ın akrabası olduğunu söylemesinin de aslında mantıklı açıklamaları var. bin sekiz yüz ellilerden sonra Balkanlarda dağa çıkma olaylarına çok sık rastlıyoruz ve Hasan ismi de bölgede çok yaygın. Kısacası ataları içinde Hasan isminde dağa çıkmış kim varsa muhtemelen ona bu türkü üzerinden sahip çıkma eğilimi var. Akın Üner'in romanında anlatılan Debreli Hasan öyküsü, sahada yapılan derlemelerin bir edebiyatçı bakışıyla harmanlanması yoluyla kurgulanmış. Bir başka deyişle romanda anlatılan Debreli Hasan, kendisi hakkında Anadolu ve Balkanlarda anlatılan efsanelerin bir ortalamasından ibaret.
Yazar, romanda yer alan karakterleri özgün Doğu Balkan Türkçesi ağız özellikleriyle konuşturmayı tercih etmiş. Aslında romanın geçtiği bölgelerden Drama, Kavala bölgesinde Doğu Rumeli şivesi kullanılırken Kastorya çevresinde ve kısmen Kayalar'da Batı Rumeli şivesi yaygındı. Ancak bu farklılığın okuyucuyu yormaması açısından İstanbul Türkçesine daha yakın olan Doğu Rumeli Türkçesinin ağız özellikleri tercih edilmiş. Eserin Balkan Türk kültürünün yaşatılması ve gelecek nesillere bozulmadan aktarılması için faydalı olduğuna hiç şüphe yok. İnşallah günün birinde Debreli Hasan'ın gerçek hayat hikayesi ve mezarının yeri tam olarak belirlenebilir. Bizler de kanalımızda romandan hareketle Debreli Hasan öykülerine yer vermeye devam edeceğiz. Ayrılırken kanalımıza abone olduğunuz için bir kez daha teşekkür ediyor. Bir sonraki popüler tarih programında görüşmek dileğiyle saygılar sunuyoruz.